Kapıya sandalye, kapıya sandalye otur sevdum, otur otur sevdum otur. Gönül ki mi severse, gönül ki mi severse dünya güzeli odur, dünya güzeli odur. Gönül ki mi severse, gönül ki mi severse dünya güzeli odur, dünya güzeli odur. Yaz gelir yuva yapar, yaz gelir yuva yapar, taş altına karınca, taş altına karınca. Netsun asavali, netsun asavali taşı yuvarlanınca, taşı yuvarlanınca. Netsun asavali, netsun asavali taşı yuvarlanınca, taşı yuvarlanınca.
Çalışmalarınızdan dolayı yüzde yüz kazanır. on ikinci aydan yedinci aya kadar dolar altı lira yedi liraydı.
Kışın o
Şimdi oldu on sekiz lira.
kışın o programı yapacağız burada.
Halimden de gitti.
Sabredin, sabredin, sabredin. Millet ne? Benim abim utanır.
Öğretmen, emekli Yunus.
He.
Yunus.
Benim abim tanır.
O bakkalcı, bakkalcı mı aşağıdaki?
He?
Yok yok yok.
Yok yok.
O değil mi?
Şeyde
Benim abimi tanır bu.
Ha.
Ben bunların içine sadece AK Parti'ye oy veren benim.
o değil. O Nurettin.
Ama bundan sonra vermeyeceğim.
<laughs>
Bak bundan, bundan sonra vermeyeceğim.
Allah affetsin diyorsun.
Gerçekten on ikinci aydan yedinci aya kadar her şey aldı başını gitti kardeş.
iki yüz lirayla pazara çıkıyordum. Şimdi bin, bin lira yetmiyor bize bak. İki kişiyiz, hanımla benim.
Hayat çok pahalandı artık.
Bin lira yetmiyor bize.
Evet, doğru. Rakamın hiçbir önemi yok.
E, sabredin, sabredin.
Evet, doğru.
Yok on ikinci ayda düzelecek, yok Mart'ta düzelecek. Artık bu işi düzeltin de. Bu millet size yetkiyi verdi.
Maliye Bakanı'nın gözlerine bakacaksın.
Şimdi de bakıyoruz, gözlerine bakıyoruz şimdi.
<laughs> Evet,
Uyandım dedi.
Bakıyoruz.
Uyanınca dedi savaştan uyandık dedi. Savaş var dedi şimdi.
evet yani maalesef.
Savaş, savaş bizim bizi etkilemez ki. Biz savaşmıyoruz ki.
Ma- maalesef.
Savaşanların enflasyonu yüzde on.
He.
Bizden daha düşük, çok düşük.
Tüm merkez bankaları faizleri yükseltiyor, yükseltiyor, enflasyonu düşürmeye çalışıyorlar. Bizimki de sabit tutuyor. E bir de bunu deneyin. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, bizim de Cumhurbaşkanımız ama yetki verdik sana da.
Hı hı. Herhalde. Yani.
Faizle nasıl uğraşacağımı, enflasyonla nasıl uğraşacağımı bize söyledin. Ama uğraş da.
Şimdi senin çay tarlası nasıl ekeceğin belli değil mi? Yani çayı gübreleyeceksin, budayacaksın. Top, bu standart.
Ben bu sene gübre alıp vurmadım.
Yok yok. Çayı nasıl toplayacağın bellidir.
E, evet.
Ekonomide de enflasyona nasıl mücadele edeceğin bellidir aslında.
Aynen.
Farklı yerler bulup bir şeyler keşfetmene gerek yok.
Tabii.
Sonuçta bunun bedelini kim ödüyor? Sen ödüyorsun, ben ödüyorum, hepimiz ödüyoruz. Birilerinin bir şeyler denemek arzusunun sonucunun bedelini bize ödüyoruz. Bugün doların yükselmesinin temel nedeni Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Bunu herkes biliyor.
Evet. Evet.
Bir konuşuyor, dolar yükseliyor.
Aynen.
Dış güçleri aramaya gerek yok yani.
Sonra